Ben ne diyorsun? Belli değil lan. Pennywise oldum lan ben. Pennywise. Merhaba arkadaşlar, ben Mucize Evini biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte heyecanlı video açmama bir sebebi var birader. Benden çok özlediğiniz bir su içme canlı yayın yapıyoruz. SKİBİDİ tuvaletlerden bir tanesi de Pennywise gibi tuvalet suyu videosu yapıyoruz. Bu sefer de SKİBİDİ Tuvalet Multiverse Pennywise gibi tuvalet suyu videosu yapıyoruz. Aga benden çok istediniz. Videosunu yapmamış demiştiniz. Ben de SKİBİDİ Tuvalet Multiverse ve Pennywise gibi tuvalet suyu videosu yapacağım. Daha öncesinden yapmış mıydım bilmiyorum, yapmadım. Şimdi yapıyorum. Instagram çıktı. Evet, arkadaşlar, yeni bir canlı bana hepiniz hoş geldiniz. Neyse arkadaşlar, abonemiz bayağı yükseliyor. Burada 1 milyon abone ilerliyoruz. Acaba 2000 abone olur muyuz bilmiyorum. Bak, yeni yıla 2005'yle güzel bir bu aboneye geçeriz diye düşünüyorum. O zaman vakit kaybetmeden Pennywise gibi tuvalet suyumuzu içelim. Bu arada ben tuvalet suyu içmem. YouTube suyu ödeyeceğim. Hadi gidelim. Bu arada size şunu söylemek istiyorum. Bu arada yağmur yağacak. Yani bak bu gece yağmur yağacak bak. Yani yağmur yağmasın arkadaşlar ya. Yağmur bereket değil mi? Bereket ya, hem de Göktürk kirliliği. Hava güzel böyle. Görüşürüz. Görmüyorsunuz üzere Pennywise Skibidi tuvalet suyu. Benden çok istediğiniz videosu geliyor. Bu arada orada bir yangın var. Ayak yangını söndürmüşler, içiyorum aga. Açtık. Şöyle alalım. Kokusu bir. Of abi, ne diyorum ne, çok kötü kokuyor ya. Tadı nasıl? Tadı çok kötü. İçeceğim.
Bu kadar işte. Baksana kuru kafaya. Aga ben de çok istediniz ve istedim. Duyuyorsun başlıyor mu bunu bilmiyorum. Hey! Kamerada. Oha! Bismillah. Lan ne yapıyorsun lan? Ne yaptın lan? Ne yaptın oğlum Pennywise? Oğlum Pennywise gibi tuvalet suyun çok mu güçlüydü? Oha mı artık ya yuh ne ya? Sen ne yaptın birader? Aga Pennywise gibi tuvalet suyu da az değilmiş ya. Ya. Sıkıntı. Ne oluyor lan? Bu ne? Bir saniye bu. Bu ses Titan Clockman. Lan lan ne alakası var şimdi bu su mezarına?